Ekonomik ve Sosyal Araştırmalar Merkezi'nden bahsediyorum. Haftalık e, basın toplantısı toplantıları devam ediyor her çarşamba olduğu gibi. E, ESAM'ın bu haftaki konuğu Mustafi Tüm Amiral Doçent Doktor Cihat Yaycı oldu. Cihat Yaycı Mavi, Mata, Mavi Vatan ve çevremizdeki gelişmeler konusu başlığı altında konuştu.
Da almamışlar. Neden? Bu bize çok teknoloji.
ESAM'ın bu haftaki konuğu Tümamiral Cihat Yaycı oldu.
Ya farkına varmak zordu. Denizlerin öneminin farkına var.
Alanında yetkin isimlerin katıldığı Ekonomik ve Sosyal Araştırmalar Merkezi Çarşamba konferansları hız kesmeden devam ediyor. Bu haftaki konuk müstafi Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı'ydı. Yaycı, Mavi Vatan ve çevremizdeki gelişmeler konulu bir sunum gerçekleştirdi.
Yani vatan deyince sadece kara değil, deniz de bizim vatanımız. Kara ve deniz birlikte vatanımız. İşte mavi vatan vurgusunun temeli budur. Aslında mavi vatan vurgusu bizim Türklerin genlerinde var.
Yunanistan Doğu Akdeniz'de muhatap alınmamalıdır diyen Cihat Yaycı, Akdeniz ve Karadeniz'deki kavganın asıl sebebinin enerji olduğuna değindi.
Karadeniz'deki gaz hidratlar Türkiye'nin iki yüz yetmiş iki yıllık doğalgaz ihtiyacını, bu Kıbrıs Adası ile Rodos Adası arasındaki, yani Kaş arasındaki yerdeki bu beyaz beyaz yer, o gaz hidratlarda Türkiye'nin en az beş yüz elli yıllık doğalgaz ihtiyacını karşılıyor. Onun için neden denizlerde mücadele oluyor derseniz, su için olmuyor, enerji için oluyor.
Doğu Akdeniz'in Türkiye'nin münhasır ekonomik bölgesi olduğunu dile getiren Yaycı, sadece Orkinos balığından kaybımız dört yüz milyon dolar dedi.
Artık münhasır ekonomik bölge kavramı kullanılıyor. Türkiye'den başka kıta sahanlığını kullanan kalmadı. Münhasır ekonomik bölgeyi de ilan etmiyorlar. İlan etmeyince de bizim arsamız neresi o belli değil. Başımız hep sıkıntıda. Sadece Doğu Akdeniz'de münhasır ekonomik bölge ilan etmediğimiz için Orkinos kaybımız, biraz önce de konuştuk. Sadece Orkinos'tan yıllık kaybımız balıklarımız dört yüz milyon dolar.
Cihat Yaycı, Ege Dağı konusunun da bir an önce gündeme getirilmesi gerektiğini savundu.
Tekrar hatırlatıyorum. Egeaydaklar burnumuzun dibinde, Spratly Adaları'nı hatırlayın. Adam nasıl sahip çıkıyor, biz neye sahip çıkmıyoruz? Efendim bunu o kadar çok tartıştım ve ben hala anlam verebilmiş değilim. Bunun bir an önce açıklanması lazım.
Ne cevap veriyorlar?
Yani vatan deyince sadece kara